Merhabalar. Acayip yağmur yağıyor. Dün akşam yellow warning verdiler. Yani sarı alarm. En alt seviyede alarm. Yağmur ve fırtına uyarısı. Henüz fırtına yok ama aşırı yağmur yağıyor. Ve ben bu havada ne yaptım? Yan kasabaya gittim. Aslında uzak ama arabayla 20 dakika, 25 dakika gibi. Yan kasabada bir Dunelm buldum. <laughs> Çünkü neden? Mutfak dolaplarının içini organize edebilmek için gıda saklama kabı son Dunelm'de bulmuştum. Çok hoşuma gitmişti. Sızdırmaz, kapaklı ve fiyatı da diğer yerlere göre bayağı uygundu. Paisley'de olan şubeden iki tane almıştım denemelik. Ama büyük boyları Paisley'de yoktu. Şimdi bizim yan kasabamızda da bir tane buldum. Oraya gittim. Büyük boy bulabildim. Aldım, geldim.
2 miles, at junction 5, take the A.
Şimdi eve dönüyorum. Şimdi ehliyet sınavında kalmamın sebebi olan büyük roundaboutlardan dönüyorum. Hala hata yapmamak için bayağı bir uğraşıyorum. Şimdi
Exit the roundabout onto Glasgow Southern Orbital.
çıkış yaptığım yerde sinyalimi verip çıkıyorum.
Continue on Glasgow Southern Orbital for 3 miles.
<laughs> Nasıl ehliyet sınavları ne alemde? Çalışıyor muyuz? Yapacaksınız, inanıyorum ben. Sağda kalmamam lazım. Sola geçiyorum. Geçtim. Daha önceden linkini verdiğim uygulamayı indirin. Rastgele birkaç rota seçin. Sınava gireceğiniz yerde o rotaları çalışın. Çok faydası oluyor. Gerçekten çok faydası oluyor. Her otobana girişimde kaldığım bir sınav aklıma geliyor. Normalde ehliyeti alana kadar otobana çıkamıyorsunuz. Büyük bir roundabout'tı ve yanlış yerden çıktım. Bilin bakalım <laughs> nereden çıktım. Otobana girmek üzereydim. Adam bayağı bir panikledi. Beni bir şekilde geri geri bir şekilde oradan çıkardı, yani otobana sokmadı. Aman dikkat. Otobanda hız sınırı 70 mil. Saatte 70 mil. Yani bunu 1.6 ile çarpın. O kadar kilometre yapıyor.
In half a mile, at Big 7.
Tamam, şimdi roundabout'tan sola doğru gireceğiz, onu söylüyor. Buranın en yüksek hızı 70 mil.